Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 2025 yılında iPhone 14 hala alınır mı? Buna bakacağız. iPhone 14 2022 yılında çıktı. O zamandan bu zamana birçok model çıktı. 15, 16. Peki bu modeller çıkmışken hala 14 alınabilir mi? Video, fotoğraf konusu, oyun konusunda işimizi görür mü? Bir koyacağım gol. Bunların hepsine teker teker bakacağız. Kutu açılışı yapmayacağım çünkü içinden bir tane telefon çıkıyor, bir kablo çıkıyor, stickerlar falan çıkıyor. O yüzden bunu kenara ayırıyoruz. Arkadaşlar aslında bu biraz da böyle dertleşme videosu gibi bir şey olacak. Hani çok fazla özelliklerden bahsetmeyeceğim. 2 senedir kullandığım telefonum. Hala da kullanıyorum. Hala da içerik üretirken bu telefonu kullanıyorum. Bu telefondan işlem yapıyorum. Bu telefonla kayıt yapıyorum. O yüzden 2 senelik deneyimlerimi size anlatacağım aslında. Arkadaşlar ben bu telefonu 2023'ten beri kullanıyorum. Hatta buraları falan biraz kirlenmiş kılıftan kaynaklı. Şimdi benim kanalım çok büyük bir kanal olmadığı için herhangi bir kamera alma ihtiyacına gerek duymadım. Yani ekstra bir masrafa giremedim. O yüzden tüm videolarımı ben iPhone 14 ile çekiyorum. iPhone 14, bir adet mikrofon ve 2 adet ışıkla beraber. Benim işimi gerçekten çok çok iyi anlamda özellikle kamera olarak görüyor, hız olarak görüyor. Herhangi bir donma, kasma yaşamadım. Şimdi teknik özelliklere bakalım. Bu cihaz iPhone 13'ün biraz daha gelişmiş bir modeli olarak çıktı piyasaya. Gerçekten kasa olarak falan her şeyi aynı. Bu modelde A15 Bionic işlemci var. Bu model iPhone 13 Pro'da kullanılmıştı sadece. 6.1 inç Super Retina XDR OLED ekran mevcut. 12 megapiksel geniş ve ultra geniş olmak üzere çift arka kamera dizilimi var. Face ID mevcut, 5G desteği var, MagSafe özelliği var. iOS ekosisteminde gelen tüm akıcılık da mevcut. Yani kağıt üzerinde gerçekten çok çok güçlü bir telefon. Ama gerçek kullanımımızda 2025'te neler sunuyor? Biraz da detaylandırıp bakalım. A15 Bionic işlemci hala günümüz şartlarında güçlü. Instagram, YouTube, TikTok, WhatsApp, harita, banka uygulamaları gibi günlük işler için çok çok fazla yeterli. Hatta PUBG gibi oyunlarda yüksek ayarlarda oynatabiliyor. Ama şunu da unutmayalım arkadaşlar. Şimdi yeni çıkan iPhone 15 ve iPhone 16 serilerinde A16, A17 Pro çipler mevcut. Yani yapay zeka özellikleri, çoklu görev performansı ve batarya optimizasyonu gibi alanlarda iPhone 14 biraz geride kalıyor. Fakat bu fark çoğu kullanıcı için fark edilebilecek bir şey değil. Yani eğer ki sosyal medyada bir iş yapmıyorsanız, ki yapıyorsanız bile gerçekten kullanışlı. Yani benim videolarımdan örnek bakabilirsiniz diğer geçmiş videolara. İyi bir ışıkta, iyi bir senaryoda gayet güzel fotoğraf ve videolar çıkartabiliyor. Yani şu anda bu telefonu övüyor gibi olacağım ama yani çok uzun zamandır kullandığım için ve hala da kullanmaya devam ettiğim için herhangi bir kötüleme işlemim olmayacak. Ha, kötüleme işlemim şu şekilde olur. Yapay zeka desteği yok. Yani ne kadar kullanıyoruz yapay zeka? Evet, şu anda günümüzde çok aktif bir rol oynuyor.
Şimdi arkadaşlar 2025 yılındayız. Bu telefon 2022 yılında çıktı ve rahatlıkla yani 2021-2028'e kadar güncelleme alacağını düşünüyorum. Bu konuda bir sıkıntı yaşamazsınız. Ama şöyle bir durum var ki Apple her güncellemeyle beraber, gerçi sadece Apple değil hepsinde bu var. Her güncellemeyle telefon biraz daha ağırlaşmaya başlıyor. Bunu bir sonraki nesil çıkan telefonlarla kıyaslarsanız, yan yana koyduğunuzda fark edebilirsiniz. Bir teknoloji mağazasına gidip deneyin. Elinizde bir iPhone 14'ünüz, bir iPhone 13'ünüz veya atıyorum 11'iniz varsa gidip 16 ile 15 ile bir deneyin. Uygulama açılış hızlarını deneyin. Çok saniyelik farklar var bazılarında. Hatta bazı uygulamalarda hiçbir fark bile yok. Ama iş kameraya gelince ve ağır uygulamalara gelince gerçekten bariz bir fark oluyor. Şimdi bu telefonu eski gösteren ne var? Şuradaki çentik. iPhone 15 ile beraber buradaki çentik biliyorsunuz ki ortadan kalktı. Yerine dinamik ada geldi. Şimdi bu evet telefonu biraz eski gösteriyor. Ama tabii ki de telefon dediğimiz şey eğer bu işiniz değilse biraz da bütçeyle alakalı. Yani bütçeniz neye el veriyorsa ona yönelmek durumunda kalıyorsunuz. İşte bu yüzden bu telefon hala bence bu kadar iyi. Bununla iPhone 15 arasında çok bir fiyat farkı yok. 13 almayı düşünen çok az daha koyup 14 alabilir veya 14'ü düşünen çok az daha koyup 15 alabilir. Zaten 13, 14, 15 arasında aşırı büyük bir fark yok. Sadece bu dinamik ada hariç. 13'ten 14'e geçerken hareket modu geldi. 14'ten 15'e geçerken dinamik ada geldi ve Type-C geldi. Şimdi arkadaşlar kameradan bahsedelim. iPhone 14'te gündüz çekimleri gayet başarılı. Gece modu, sinematik çekim modları çok iyi çalışıyor. Sosyal medya için gayet de yeterli. Ha tabii 48 megapiksel bir kamera, Pro RAW ya da bir 120 Hz ProMotion ekran istiyorsanız bu modelde yok. Onun için 14 Pro veya 15 serilerindeki Pro'lara yönelebilirsiniz. Özellikle video tarafında çok profesyonel işler yapıyorsunuz. Az önce de bahsettiğim gibi benim tüm çekimlerimi bu telefonla yapıyorum. Kendi kamerası yetersiz geldiğinde şurada gördüğünüz Pro Movie uygulamasından çekimlerimi gerçekleştiriyorum. Burada tüm ayarları yapabiliyorsunuz. Ben bunu 120 TL civarında bir ücrete satın aldım tam modelini. Çünkü dediğim gibi shutter değerinden ISO değerine kadar her şeyi burada ayarlayabiliyorsunuz ve gerçekten profesyonel bir iş çıkartıyor. Buradan zaten gördüğünüz gibi tüm ayarlamalar yapılabiliyor. Arkadaşlar bu telefon şu anda ikinci el piyasası 30-40 bin lira bandında değişiyor. Sıfır fiyatını da buraya yazarım. Kimler geçebilir? iPhone 11 kullananlar, XR kullananlar artık biraz daha hızlı bir telefona, kamera özellikleri iyi bir telefona geçmek istiyorum diyorsa bu telefona geçebilir. Ama ben artık sosyal medya işi yapacağım ve profesyonel yapacağım diyorsanız ve bütçeniz de yetiyorsa tabii ki 14 yerine 14 Pro'yu, 15 Pro'yu, 16, 16 Pro'yu bunları tercih edebilirsiniz. Bu tamamen bütçe meselesi. Ama her halükarda bu telefonu aldığınızda da sizi üzmeyecek bir telefon. En azından bir 3-4 sene sizi üzmez. Sıkıntı yaşamazsınız. Pil hariç pile çözüm bulunamadı. Benim pilim de 85'in altına düştü. 2 sene geçti neredeyse bu telefon alalı. Hatta 2,5 seneye doğru yaklaşıyoruz. Bir oyun performansına bakalım sizlerle. Ne kadar hızlı açılıyor görmüş oluruz. Şu an kafa topunu açıyoruz. Tamam babacım ya. Ulan tamam, bir oyun oynayacağız. Evet, oyuna başlıyoruz.
Hadi bakalım. Sesini de açalım da. Dert değil kanki. Ana.
Beyler, bu toptur. Her medeni toplum gibi topa gereken önemi vermeliyiz ve vereceğiz. Bu bizim geleceğimiz.
Tamam, sıkıntı yok. Hoppa. Böyle durdururuz işte. Gel hadi gel gel. Neyse avans verelim ya.
Gol olur.
Bir koyacağım gol. Arkadaşlar oyun performansınız gördüğünüz gayet akıcı. Hiçbir problem yaşamıyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu telefon alınır mı alınmaz mı? Bence alınır ama dediğim gibi tercih meselesi. Bu konuyu size bırakıyorum. Siz buna karar vereceksiniz. O yüzden de yorumlarda bu konuyla ilgili görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki inceleme videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.